Evet arkadaşlar, bugün yaramaz kardeşim saçını slime yaptı. Bundan saçını nasıl kurtaracağımızı söyleyeceğim. İlk önce beyaz sirkemizi alıyoruz, açıyoruz. Sonra böyle bir ince bardağı, uzun bardağı saçın tam girmesi için böyle bir çay bardağı seçiyoruz. Ardından sirke dolduralım. Dolduralım. Doldurduk. Şimdi gel. Saçını getir. Şimdi burada çözülmesini bekleyeceğiz. Videoyu kessene. Evet arkadaşlar, bitmeye başladı, çıkmaya başladı. Tamamen çıktıktan sonra sonucu tekrardan sizle paylaşacağım. Arkadaşlar küçük bir kazası yaşadık. Kameraman sirkeyi devirdi. Tekrardan sirkeyi dolduruyoruz. Ve gördüğünüz gibi buradaki slime artık çıktı. Şimdi kaşlarındaki slime'ları çıkaracağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın şurası slime. Tekrar şimdi onu yapacağız. Şimdi onu yapacağız. Tekrardan sirkemizi dolduralım. Dolduralım, dolduralım. Şimdi burada kaşlarını sokamayacağımız için parmağımıza sirkeyi dokundurup kaşlarını birkaç kere böyle süreceğiz. Böyle böyle süreceğiz. O yine aynı zaman aynı şekilde o zaman da yine kaşlarındaki slime da öyle çıkacak. Kaldır kafanı. Gözlerini kapat ama. Gözlerini kapat ama. Gözlerini kapatsın. Gözüne sirke girmesin. Yoksa gözü yanar. Bir daha kaldır ama gözünü açma. Evet.
Gel.
Arkadaşlar gördüğümüz gibi biraz daha çıkmaya başladı. Biraz bekleyeceğiz. O sırada tekrardan yavaş yavaş yine sürmeye devam edeceğiz. Yapabileceğimiz şey bu. Yoksa sokarsak direkt gözü yanar.
Evet, gözü yanar. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi geçmeye devam ediyor. Videomuz bu kadardı. İşte böyle sürdük. Yavaş yavaş geçmeye devam ediyor. Olmazsa bir daha sürersiniz. Saçı gördüğümüz gibi tertemiz oldu. Kaşları da tertemiz oldu. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ardından saçı, kaşı sirke koktuğundan dolayı banyoya girmesi lazım. Ardından zaten tamamen geçer. Sirkenin kokusu da çıkar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.